Doğan hoş geldin.
Merhaba Esra, hoş bulduk.
Doğan soyadını da düşününce Doğan Yıldız aslında yaşamının adı gibi. Zor bir çocukluk dönemi yaşadın. 4 yaşında annem vefat etti, baban tekrar evlendi. Mutsuz bir ev hayatı vardı ve sen sık sık evden kaçtın, sokaklarda büyüdün. İşte ne bileyim otobüs duraklarında yattın, mezarlıklarda yattın. Fakat sonra hayatına birisi girdi ve bambaşka bir yaşama dönüştü ve başka bir Doğan oldu. Ya hapiste ya mezarda biteceğim dediğin hayatın şu an Türkiye'nin en büyük tekstil yan ürünleri üreten pazar lideri olan bir şirkette çalışıyorsun, iyi bir konumda. Bir bahseder misin? Ne oldu o Doğan'dan bu Doğan'a nasıl geldin?
Esra teşekkür ederim öncelikle. Çok güzel özetledin bütün hayat hikayemi. Ben hep şuna inanırım. Seninle daha önce konuştuğumuzda söylemiştim. Hayat insana mutlaka en azından iki seçenek sunar. Tercih etmesi gereken iki tane seçeneği sunar. Sen bu tercihlerden bir tanesini, dayatılan tercihlerden bir tanesini kabul edersin ve o sunulan hayatı yaşarsın. Ya da kendi hikayeni yazmaya başlayıp kendi hikayenin kahramanı olursun aslında. Benim tercihim biraz da bu yönde oldu. Kendi hikayemi yazmaya karar verdim belli bir süre sonra. Dolayısıyla hayatta bizi bir şekilde şu anda olduğumuz noktaya getirdi. Dediğim gibi zor bir çocukluk oldu, zor bir bebeklik ve çocukluk oldu aslında. Annemi hatırlamıyorum. 4 yaşındayken kaybetmişim kendisini. Sonrasında işte babam bir daha evlenmiş. Ben bu süre zarfında anneannemlerde kaldım Diyarbakır'da bir süre. Sonra döndüm ve döndüğümde babamla beraber yeni eşini ve işte o bir kardeşimi de orada aynı evde tanıdım. Çok süre geçmedi aradan. Birkaç sene sonrasında da babamı da kaybettim zaten. O zaman hikaye daha da farklılaşmaya başladı. İlkokulda başarılı bir öğrencilik hayatım oldu aslında ama sonrasında bu kayıpların arkasından biraz sıkıntılı bir döneme girdim açıkçası. Ortaokula yeni başlamıştım. Bir matematik öğretmeniyle tanıştım. Matematik öğretmeni var dersinde. Ben çok haylaz bir öğrenciydim. Ben çalışkan ve haylaz öğrenci o zaman biraz da kabul edilebilir oluyor öğretmenler tarafından. <clears throat> Öyleydim ama bir taraftan da tabii sosyal hayatımdaki negatiflikler okula da yansıyordu işin gerçeği. Hani bir insandaki cevheri görürsün ve onun üzerine gitmek istersin. Çok az insan yapıyor bunu ama işte Hamide Hoca bunu yaptı bana.
Eksik kaldığım alanlarda bana destek olmaya çalıştı. Yani hani potansiyel var, evet sen de evlat, ben sana güveniyorumu bana hissettirdi. Ve ekstra çalışmalar yaptık. Matematik alanında eksik olduğum noktalarda gel çalışacağız, şunu yapacağız. Ve dikte ederek yaptı bunları. Yani gel yapacaksın. Kaçma ihtimali yok. Mutlaka geleceksin yani. Özel birebir şu andaki özel dersleri orada biz kendisiyle okulda yaptık matematik dersleri ve alıp başka bir noktaya getirdi beni ama benim orada esas düşündüğüm, sonrasında daha doğrusu aklıma gelen şey hani birisinin benimle bu kadar ilgileniyor olmasıydı. O enteresan gelmişti. Çünkü alışageldiğim bir durum değil. Başlangıçta normal kaçtım. Hocam oradan dedim yani hani işte hani amacını da anlamadım açıkçası ama sonra baktım ki kadın çok samimi yani evet gerçekten benim içinde bulunduğum sosyal çevremde az çok farkında ve benim için bir şeyler yapmaya çalışıyor. İkna oldum bir süre sonra. Ve hani daha istekli gitmeye başladım. Evet, beraber okul bitiyor. O evine gitmiyor. Ben mezarlığa <laughs> gitmiyorum. Beraber okulda kalıp ders çalışıyoruz falan. Böyle enteresan bir dönem hayatımda ilgilenen, benimle ilgilenen bir insan çıkmış karşıma. Böyle bir süreç yaşadık. Çok uzun sürmedi. <laughs> Bazı mutluluklar benim hayatım böyle çok kısa sürüyor açıkçası. Okulun yarı döneminde okullar yarı tatile gireceği zaman biz bir ay öncesinde falan işte ben ayrılacağım diye pat diye söyledi. Ben şaka olarak algıladım. Hani çok inanmadım. Yani inanmak istedim daha doğrusu. Ondan sonra gün geçtikçe tabii bu benim içimi kemiriyor. Yani sürekli olarak ben işte soruyorum, yok şaka yaptım, gitmeyeceğim falan derken bunun gerçek olduğunu ben öğrendim başka yollardan. Akabinde okula gitmedim ben bir hafta. Son bir hafta falan okula gitmedim. İşte malum arkadaşlarımla beraber arabesk takılmaya başladım. İşin gerçeği.
Çetelerle yani, değil mi?
Efendim?
Çetelerle.
Evet, aynen öyle.
Evet.
İşte arkadaşlarımla, <laughs> ben o zamanki arkadaşlarım. <laughs> Ondan sonra şuna karar verdim. Ya bu benim için evet, bu insan bir şeyler yaptı ve beni gerçekten farklı, kendi iç dünyamda farklılaştırdı. Benim de onun için bir şeyler yapmam gerekiyor deyip işte o okula gitmedim süre zarfında simit sattım, işte ayakkabı boyadım, işte bir buket parası biriktirdim. Okulun son günü, karne günü gittim ve masaya kafamı koydum. Çiçeği masanın üzerinde duruyor ve o sonrasını hatırlamıyorum. Konuştu, etti, gitti falan derken işte hani herkes karnesini aldı, çıktı sınıftan. Biz ikimiz orada baş başa kalmışız. Esra, hayatımın en önemli yarım saatiydi bu benim. Yani Bir insana sabahtan akşama kadar yüzyıllar boyunca sen çok değerlisin diye söyle sözlü olarak bu kadar etkilemez. O yarım saatlik süre benim hayatımdaki ilk dönüm noktası. Zaten Hamide Hanım odur benim hayatımda. İlk dönüm noktası oydu ve ondan sonraki durumlarda olaylar çok daha farklılaştı. Ne oldu o yarım saat içerisinde? Yani kelime kelime çok zaman geçti üzerinden. Tabii ki hatırlayamayacağım ama hani bana insan olduğum ve değerli olduğum bir birey olarak bu hissiyatı bana o yarım saatlik süre içerisinde o kadar o duyguyu bana geçirdi ki o sınıftan çıkarken ki, yani girdiğim zamanki ve çıkarken ki arasında emin ol dağlar kadar fark vardı.
Hı hı.
Yani hissiyatım şöyle, evet ben o zaman doğru, hani ben anlatmıştım sana daha önce de, insanlar ben sokak, ya biz bir tarafta yürürken o bahsettiğin arkadaş grubuyla çetelerle, işte uyuşturucu kullananlar da çok vardı aralarında. Ben bir tek onu yapmadım aralarında. İşte benim kolumda da jilet izleri var, oldu. Bunlardan da gocunmuyorum açıkçası ama insanlar yönünü değiştirirlerdi, kaldırımını değiştirirlerdi bizi gördükleri zaman. Çıktıktan sonra ben tabii bunu sonradan anlıyorum. Ben evrildiğimi hissettim. Söyleyeyim, söylemeden geçemeyeceğim onu da. Yani o odanın içerisinde, beraber sınıfta geçirdiğimiz yarım saatlik süre içerisinde bana hissettirdiği duygu şu. Hani elimden tutup ben yaşadığım sürece ömrümün sonuna kadar senin elini bırakmayacağım ve senin annen de baban da gerekirse ben olacağım deyip o duyguyu bana verdi ve ben o günden sonra çok farklı bir insan oldum aslında.
Hı hı.
Vicdanı yüksek bir insanım, vicdan duygusu yüksek bir insanım. En kötü ihtimalle onun için bile bazı şeyleri yapmaktan vazgeçme kararı aldım. Ki o saatten sonra da yaptım bunun bir kısmını. Kısmen de olsa arkadaş çevremi değiştirmeye çalıştım, tamamen olmasa dahi.
Hı hı.
Ve bir şeyleri yapmak için arkamda bir güç hissettim açıkçası.
Hı hı.
Bunu yapabileceğime o zaman onun bana hissettirdikle karar verdim. Yani sonrasında tabii ufak tefek çok hikaye var. Hayatımın büyük çoğunluğu hikayesi onunla geçti zaten ama şöyle şunu söyleyeyim, ben hayatımda yediğim ilk pizzayı onunla beraber yedim. Hani hep uzaktan işte cam mekanlarına baktığım yerde onunla beraber pizza yerken hatırladım, gördüm kendimi. İşte ne bileyim tiyatroya gittik beraber. Hani insanlar orada çıkıyor. Sonra ben de tiyatroda oynadım. O şeyle bana verdiği gazla bir süre sonra.
Şunu anlatmadan geçemeyeceğim. Kendisine ilgili benim hatırladığım çok önemli bir şeydir, anekdottur benim hayatımda. Evimle okulun arasındaki mesafe çok uzak. Hamide Hoca'nın evi de yaklaşık işte okulla benim aramda 5 kilometre mesafe var diye düşünün. Toplam mesafem 20 kilometre. O zamanlar tabii otobüslere bandrollerle, pasolara yapıştırılan aylık bandrollerle gidiyordu.
Hı. Evet.
Hamide Hoca alıyordu bana tabii ki de onu. Ondan sonra bir gün ben tabii okulda top oynarken orta ikinci sınıftaydım herhalde. Paso cebimde kalıyor ve terliyorsun tabii top oynarken falan. Otobüse bineceğim tabii işte hani kıyafetlerimi otobüse bineceğim. Bindim, pasoyu gösterdim. Şoför bana baktı, ben ona baktım. Bu pasoyla binemezsin dedi. Baktım bandrol yok üzerinde.
Hayır.
Yapıştırma bandrol terle beraber <laughs> yok olmuş.
<chuckles> Gitmiş.
İndim otobüsten. Hani 20 kilometre çok uzun bir mesafe yürümek için. Aklıma gelen tek isim de Hamide Hoca oldu tabii o saatte.
Hı hı.
Akşama yakın da bir saatti. Gittim. Bir sıkıntı olduğunu anladı o zaten benim yüzümden.
Ha.
Ter, kan ter içindeyim. İşte bir süre böyle sohbet ettik falan. Ne olduğunu bana söyledi dedi. Bir sıkıntın var senin dedi. Anlattım ve ondan sonra da şey hani kızmasından korktum değil mi? Üzülmesinden korktum. Hani değer vermiyor musun sen buna, işte bak çok önemli bir şey senin için diye bekliyordum açıkçası. İnanılmaz olumlu yaklaştı. Bu karakteriyle de alakalı bir durum. Ve benim yol param ve sonraki aynı bandrolü almam için de bana o parayı vermişti. Çok garip gelmişti bana.
Hı hı.
Hani onunla beraber her gün yeni bir hikaye yaşıyordum aslında. Böyle bir anekdot da vardı, onu anlatmadan geçemeyeceğim yani.
Hı hı.
Her aşamasında benimle, yani benim hayatımın her aşamasında benimle ilgilendi. Liseye gideceğim, liseden tutun da işte o okuldaki öğretmenlerin başarı durumuna kadar o yönlendirdi beni. Şu okula gidebilirsin. Oturup beraber tercih yaptık yani kendisiyle.
Hı hı.
Ondan sonra yani Esra şunu söyleyeyim ben sana, hiç bırakmadı.
Hı.
Hani bir anne belki çocuğunu zaman zaman boşlayabilir, bırakabilir.
Evet.
Bu hiç bırakmadı. Yani Hamide Hanım her aşamada aradı, sordu ve yanlış bir yola girmemi engelledi açıkçası, öyle söyleyeyim ben sana.
Şey de vardı değil mi Doğan? Yani üniversite sınavına girerken kursa yönlendirdi.
Ha, evet, evet.
Para, evet. Aha, biraz onu da anlatabilir misin?
Diyorum ki Esra, ben hani unutuyorum çok hikaye ve hepsi artık bizim için normal.
Evet.
Şimdi Hamide Hanım'a siz sorun, şimdi yaptıklarını şöyle, hayatta hiç tanesini kabul etmez.
Evet.
Bir zaman sonra da bizim hayatımızda bunlar normalleşti açıkçası.
Hı.
Dediğin çok doğru. Üniversite gitmeden önce bir dershaneyle işte yine aynı şekilde bir anlaşma yaptı. Ben de sınavlarına girdim. Bir kısım başarılı benim ama o benim dershane masraflarımı da yine karşılayıp beni dershaneye göndermişti.
Hı hı.
Ve hani okulda tabii ki de çok şeyler öğrendik ama üniversite sınavı için o zamanlar özellikle dershaneler şarttı. Ve o şartı da Hamide Hanım yerine getirdi açıkçası. Hani olabilecek, hayatımda etkileyebilecek her rolde Hamide Hanım vardı benim hayatımda.
Hı hı. Peki benim görebildiğim kadarıyla da Hamide Hanım yani hem senin öğretmeninken hem de sonrasında sana güvenmiş bir defa. Yani sen kendine inanmazken Doğan olarak Hamide Hanım Doğan yaparsın ve sen kendine iyi bir hayat kurarsın, ben de hep yanındayım demiş.
Evet. Hı hı.
Bir de gördüğüm sevmiş seni ve karşılıksız sevmiş.
Evet.
Yani hiçbir şey beklemeden, sonuçta çocuğu değilsin Hamide Hanım'ın.
Evet.
Ve bu sevgisini her fırsatta seni kucaklayarak, sarmalayarak ama bir taraftan da senin sorumluluk almanı sağlayarak yapmış ve hayatımıza baktığımızda aslında şunu düşünüyorum. Yani birçok Doğan var etrafımızda.
Evet.
Bizler de Hamide Hanım gibi gerçekten inansak, yani bu çocuk yaramaz, bu çocuk anlamaz demesek, bu çalışan şimdi işi kaynatıyor demeyip ona güvensek ve onu sevip sarmalasak diye düşünüyorum. Peki sonrası ne oldu? Yani üniversite ve sonrasında bir de senin yaptıkların var. Hamide Hanım'ın bu kadar desteği var ama biraz ondan da bahseder misin?
Evet. Şöyle, üniversiteye tabii gitmek benim o zaman, şöyle söyleyeyim, benim ailemde ya da akrabalarım arasında da üniversite okuyan kimse yok.
Hı hı.
Şu anda işte vardır belki, onu bilmiyorum. Bunu yapmak istiyordum gerçi. Hani üniversitenin havasını solumak istiyordum ama hani orası bana uzak bir hayal olarak geliyordu işin gerçeği. İkna etti beni Hamide Hanım. Beni ikna etti bir şekilde bunu yapabileceğim. İşte dershaneyle, dershaneye göndermekle daha doğrusu ya da sonrasında beni uzaktan kontrolleriyle, itelemesiyle diyeyim ben size.
Hı
Beni bir şekilde ben tabii hani şimdi olmazsa hani sıfır bir insan değilsiniz sonuçta. Bir yerlere getirdik ve ben üniversiteyi kazandım. Tokat'a gittim. Kimya bölümü istiyordum ve onu kazandım.
hı.
Orada okurken de yine ufak tefek sıkıntılarım oldu ve o da yine müdahil oldu olayların içerisinde her zaman. Üniversite bitti.
Çok uzun zaman geçmedi aradan. İşte kısa bir çalışma, yani satış pazarlama alanında, Fethiye tarafında bir çalışma alanında bulundum ama esas kendi iş alanımla ilgili kariyerime burada başladım. Şu anki firmamda başladım. Zorlu bir süreç oldu. Laboratuvarda uygulayıcı olarak başladım bu işe. Uygulama personeli olarak başladım. Bir süre sonra şey var, hani serde böyle sürekli işte daha fazlasını yapabilirim var. Daha fazlasını yapma isteği var açıkçası. Hani eğitimlerde sonradan aldık, oraya geleceğim biraz sonra ama hedefi hep sürekli uzağa bir yere atma ve oraya koşma çabası var. Şirketteki zannedersem 3. senemdeydi. Ve bir eğitim planlamıştı şirketimiz çalışanların tamamına. Nurdoğan Arkış ve Doğan Cüceloğlu'nun Polat Doğru ile beraber vermiş oldukları bir haftalık bir eğitimdi bu. Şöyle bir şey söylemişti Doğan Cüceloğlu, çok iyi hatırlıyorum. Nurdoğan Hoca da beraberinde. Yani bu eğitimi ben isterim ki herkes otelin dışına çıkmadan burada alsın.
Hı.
Çok daha faydalanır. Faydası daha fazla olur demişti. Ben onu aldım. İlk eğitimin ilk gününden sonra. Ve ben evet burada kalacağım dedim. Bu şirketin de bizi tanımış olduğu bir imkandı.
Hı.
İsteyenler tüm gün burada kalabilir. Çünkü çalışma yani genel müdürümüz kepenk indirdi, öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Sonrasında biz bu eğitime başladık ve ben bir ikinci günden sonra şunu fark ettim. Burası benim kariyerim için şu anda bir dönüm noktası olabilir. Ben bu eğitimi ve buradaki kişileri iyi kullanabilirim diye düşündüm.
Hı.
Ve o benim iş kariyerimin değil, hayatımın ikinci dönüm noktası oldu Hamide Hanım'dan sonra. Şunu söyleyeyim, hani kitaplarını okuduğunuz Nurdan Hoca, ben o zaman tanımıyordum işin gerçeği.
Evet.
Kitabını okuduğunuz, sadece uzaktan bildiğiniz bir insanla aynı ortamdasınız ve sizin hikayenizde onların ilgisini çekmiş. Nurdan Hoca'yı hiç unutmuyorum. Bir gün işte eğitimin ikinci, üçüncü gününde işte hayat hikayelerinden birileri bahsederken ben Hamide Hoca'dan bahsetmiştim. Çok kısa oraya girdik. Ondan sonra Doğan dedi, biz bunu seninle yemekte konuşalım.
Hı.
Ve işte kolumdaki façaları gördü. İşte oradan hikayelere girdi falan derken onun da ilgisinin zamanla bana kaydığını ben hissettim açıkçası. Ben de çünkü şey hani en ön sırada oturup böyle gözlerini dikip kıpraştırmadan gözlerini dinleyen bir öğrenci profilindeydim açıkçası.
Hı.
Sonrasında orada tabii 5 gün ve 5 geceyi beraber geçirince dolu dolu bu insanlardan faydalandım. Günün sonunda, eğitimin sonunda
Hı.
Emin olun, şöyle söyleyeyim, hani şu anda bile tüylerim diken diken oluyor. Çok daha fazlasını yapabileceğime ben kendi adıma ikna oldum. Yani ikinci dönüm noktası dememdeki amaç oydu.
Evet.
Kısa bir süre sonra da bununla ilgili şirket içerisinde evet ben daha iyisini yapabilirim dedim. Ve bunu gerekli yöneticilerimle de konuştum. Onlar da tabii şaşırdılar başlangıçta. Hani ben şunu söyledim mesela, ben dedim ya sana hani geçmişini unutmayan bir insanım. Hani ben mezarlıkların üzerinde yattım. Bursa'yı bilenler bilir. Fransız mezarlığı vardır Bursa'da, teleferikte. O mezarlıkların üzerinde yattım. En dibi gördüm. İlk konuşmamızda sana şunu da söylemiştim. Ben sıfırdan başlamadım.
Evet.
Eksiden başladım. Dolayısıyla kaybedecek çok şeyim olduğuna inanmıyordum açıkçası bunları yaparken de. Hani kendi hikayemi kahramanı olmaya o zaman karar verdim aslında, biliyor musun?
Hı hı.
Bunu istedim. Şunu söyledim yöneticime, dedim ki ben sizin yerinizde olsam bana şans veririm. Çünkü ben bu şirketi dışarıda çok iyi temsil edebileceğime inanıyorum dedim ve ondan sonra süreç yavaş yavaş, tabii ki de bir anda olmuyor hiçbir şey.
<chuckles>
Yavaş yavaş buralara geldi ve senin de yani giriş konuşmasında söylediğin gibi Türkiye'nin tekstil yardımcı kimyasallarında pazar lideri olan bir firmasında şu anda bölüm sorumlusu olarak çalışıyorum. Yurt içi, yurt dışı dil eğitimleri aldım. Kendimi bu sürede kendime çok şey kattım.
Hı hı.
Şirketim bana bu anlamda çok destek oldu. Hani şöyle, ben istedim, yaptı. Hafta içi burada çalışıyorum. Hafta sonu İstanbul'a gidiyorum. Eğitimlere katılıyorum. Yabancı dil eğitimi aldım. Kendim aldım. Yetmedi, şirket uzaktan aldı. Konuşma eğitimleri falan derken şu anda yurt dışındaki fuarlara, şirketin yurt dışı organizasyonlarında, hani haritada yerini bilemeyeceğim belki de ülkelerde şu anda bu zamana kadar birçok ülkede bir ülkeye seyahat ettim.
Evet.
Ve çok daha fazlasını yapacağımdan da açıkçası eminim. Senle ile bir sonraki konuşmamızda belki bunları konuşuyor oluruz.
Aynen, aynen. Ben de yapacağından eminim Doğan. Hamide Hanım'ın bu sağladığı o güven ve sevgi ortamıyla beraber gene hikayende daha sonra o devreye giren eğitmenler, onlar da güvenmişler sana. Onlar da senin yapabileceğine inanmışlar. Tam böyle bir sevgi bombardımanın içinde kalmışsın gördüğüm. Ve tabii ki burada Doğan olarak senin kararlılığın, senin ya mezar ya hapis değil aslında başka bir hayat var demen ve kendi hayatının ne güzel dedin, kahramanı olmayı seçmişsin. Çok belli ki özgüvenin de son derece yüksek, yani yapabilirim, ben başarabilirim inancın. Yolun açık olsun diyorum. Hepimize örnek oldun. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Ederim. Çok teşekkür ederim.